Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir adet bıçak incelemesi yapacağız. Halmak st4 model bıçağın incelemesini yapacağız. Tasarımından ve kalitesinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar bıçak bize bir adet kutu, kılıf ve bıçağın kendisiyle birlikte gelmekte. Şu an kılıfı elimde yok. Kutusu elimde yok pardon. Kılıfından başlayalım o yüzden. Kılıfını anlatayım hızlıca. Şöyle bıçağı kılıfın içine koyduk arkadaşlar. Şöyle bir adet klipsi var bıçağın düşmesini engelleyen. Kapatamadım ya. Şöyle düşmesini engelleyen bir adet klips. Şurada bir adet plastik bölüm bulunuyor arkadaşlar. Bıçağı kılıfa koyarken kılıfın kesilmesini, zarar görmesini engellemek için. Burada bir adet ekstra cep bulunuyor arkadaşlar. Buraya küçük çakılarımızı vesaire koyabiliyoruz. Bir adet de parakort ip bulunuyor arkadaşlar. Bıçağı bacağımıza sabitleyip koşarken bıçağın yalpalanmasını engellemek için. Şöyle çekerek bacağımıza sıkıştırabiliyoruz. Kılıfı bu şekilde arkadaşlar. Geçelim bıçağın kendisine. Arkadaşlar bıçak şu an biraz kötü durumda. Ucu biraz paslanmış durumda. Çünkü şurada tarihte de şurada tarihi görebiliyorsunuz. 2018 5. ayın 22'sinde ben bunu sipariş verdim. Biraz kullandım. Kullandıktan sonra uzun zamandır ellemiyorum. Pas tutmuş, şuralar oksitlenmiş. Bıçağın tasarımından başlayalım arkadaşlar. Şurası pirinç balça kullanılmış arkadaşlar bu tarafta. Aynı şekilde dibi de pirinç malzemeden. En dip kısmında şurada bir adet Türk bayrağı bulunmakta. Bıçağın uzunluğu 30 santim, sapı ise 12 santim civarına gelmekte arkadaşlar. Şurada bir adet kan oluğu bulunmakta. Şurada ise bir adet testere. Testere iş görür arkadaşlar. Ahşapta ağaç, dal vesaire keseceğimiz zaman işimizi görecek kadar güzel bir testere. Sap malzemesi plastik arkadaşlar. Sert plastik. Ahşap görünümlü. Gerçekten ahşaba benziyor. Tasarım olarak güzel, hoşuma giden bir bıçak. Ama kalite olarak biraz arkadaşlar çeliği kalitesiz. Bıçağın kendisi ucuz olduğu için yani fiyatı düşük tutabilmek için ucuz bir çelik kullanmışlar. Yumuşak bir çelik. Ucu vesaire ağaca saplayıp böyle kanırttığınız zaman direkt yamuluyor arkadaşlar. Çok dayanıklı değil. Onu belirteyim size. Keskinlik olarak da çok bir esprisi yok. Çok bir keskin değil bıçak. Genel olarak böyle arkadaşlar. Birkaç kere kampta kullandım. Pek iyi sonuçlar vermedi. Tavsiye de etmem kampta, avda vesaire kullanmanızı. Alırsınız, koleksiyonunuza eklersiniz. Durur. Hoş, şık bir tasarımı var. Onun haricinde güvenip de bir yere gidilmez yani bununla.
Bıçak bu şekilde arkadaşlar. Eklemek istediğim başka bir husus var mı? Bir düşüneyim. Bir husus daha var. Şurası vidalı arkadaşlar, bıçağın dip kısmı. Şöyle çevirip sapını vesaire çıkartabiliyorsunuz. Namlu ile sapın içinde bulunan bir adet demir çubuk var. Namluyu o çubuğa kaynatmış durumdalar. Tek bir parça bütün olarak değil yani, kaynakla tutturulmuş durumda. Bu da biraz bıçağın kalitesini düşürüyor. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı videonun altına eklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.